Şimdi öncelikle şundan bahsetmek isterim. Ramazan'ın gelmesiyle bamyanın önemi daha da ön plana çıkıyor. Neden? Bizim kültürümüzde Ramazan'ın, sofralarımızın güzelliklerinden bir tanesi de bamya yemeği, bamya çorbası. Genelde iri bamyayı sevmiyoruz. Kuru bamya, küçük bamya, çiçek bamya dediğimiz bamya sofralarımızda bulunuyor. Bamyamızın fiyatı şu anda üç bin lira. Bundan iki ay önce iki bin beş yüz lira civarlarındaydı. Biraz yükseldi. Aslında daha da yükselebilirdi bamya ama İthal'in piyasaya girmesiyle, ithal bamyanın piyasaya girmesiyle fiyatı biraz baskılanmış oldu. Bu da bizi mutlu etti işin açıkçası. Çünkü ha, yani ulaşabilir kıvamda. Yoksa dört bin lira, dört bin beş yüz lira civarına yükselmesi bekleniyordu. Ama ithal bamya şu anda bunu baskılamış durumda. İthal bamya da iki bin beş yüz iki bin altı yüz civarında satılıyor. Ama tabii bizim alışkın olduğumuz lezzetimiz Amasya kuru bamyamız, çiçek bamyamız. Vatandaşlara şunu söylemek isterim. Bu tür Ramazan hazırlıklarını Ramazan ayı gelmeden önce tamamlasınlar. Çünkü Ramazan'da bir anda satış yükselmesi olunca ithal de yetişemez korkusuyla fiyatlar yukarıya çıkabiliyor. O yüzden Ramazan gelmeden önce sofralarının bu lezzetlerini alsınlar, evlerinde bulundursunlar istiyoruz.